Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar çok istediğiniz için Bitcoin, altcoin analizi yapacağım. Nereye kadar düşebiliriz? Bitcoin nereye kadar düşerse kripto paralara ne olur? Düşüş sert bir şekilde devam edecek mi? Artık piyasaları F E D değil bu kurum ee, baskılamaya başlıyor diye başlık attık. Nedir bu işin aslı? Bunlardan bahsedeceğiz. Az sayılı ülkeler yani Çin tarafı e, oyuna tekrardan dönecek mi arkadaşlar? Bunların hepsini detaylı olarak bu videoda bulabilirsiniz. Hemen e, videomuza geçelim. Öncelikle dün Telegram'da çok arkadaşımız dedi. Hocam dedi, diğer arkadaşlara kızıyorsunuz. Bizim e, suçumuz nedir? Bizler işte videomuzu beğeniyoruz. Elimizden geldiğince de destek çıkmaya çalışıyoruz diye belirttiler. Ben de bugün videoyu o yüzden çekiyorum. Çünkü arkadaşlar bir düşüş var. Düşüşte de yükselişte de ben normalde her zaman video çekip yanınızda olmaya çalışırım. Şimdi de sert bir düşüş var. E, bu düşüşün sebeplerinden bahsedelim arkadaşlar. Neden bu düşüşler geliyor? Bunları anlamaya çalışalım. Sizden tek ricamız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz, bu kadar arkadaşlar. Onun haricindeki bütün bilgileri e, biz aktarmaya çalışırız. Tabi burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Kendi kişisel görüşlerimiz arkadaşlar. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Kesinlikle kendi araştırmanızda kendiniz yapın diyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın altına Bitcoin düştü. Önce bir Bitcoin analizini yapalım. Niye düştü? Niye geri çekilme yaşandı? Ondan sonra da ona bakalım. Bitcoin'e baktığımızda Bollinger Bandımızın altına saldık. Ee, ve üstüne atamıyoruz şu anda. Önemli olan şu bölgenin tekrardan kazanılması. Hangi bölge arkadaşlar? yirmi üç bin dört yüzün üstüne atması kendisini. Buralarda akümüle olursa yirmi üç bin dört yüz, yirmi beş bin iki yüze tekrar gider, geri gelebilir. Kanal kırılımı gelirse yirmi beş bin iki yüzün üstünde bir kırılım geldiği takdirde yirmi yedi yirmi sekiz K senaryosu açılacak. Sonra otuz, sonra otuz üç K senaryoları olacak. Tabi gelebilirse, yani bu kırılımları görmemiz lazım. Burada önemli olan bir desteğimiz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. yirmi iki bin sekiz yüz bölgesi önemli destek sayılabilecek noktalardan ama daha önemlisi yirmi iki bin dört yüz ile beş yüz arası. Burası önemli. Yani şurası arkadaşlar bakın. Birçok kez destek olarak çalışmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kere destek olarak çalışmış bir bölgeden bahsediyorum arkadaşlar bakın. yirmi, yirmi iki bin beş yüz bölgesiyle yirmi iki bin dört yüz diyebilir. Yani yirmi iki bin beş yüz bölgesine dikkat edeceğiz. yirmi iki bin beş yüz kaybedilmediği sürece sıkıntı yok. Bir sonraki seviyemiz neresi? Bir sonraki seviyede buralar arkadaşlar. yirmi bir bin dört yüz bölgesi. Burası da destek olarak uzun bir süre çalıştı. Zaten buralarda Bollinger'ın alt bandına denk geliyor dikkat ederseniz. yirmi bir bin iki yüz seviyesi Bollinger'ımızın alt bandına e, de, e, geliyor arkadaşlar. O yüzden bu bölge önemli. Burası kırılırsa yirmi bir bin dört yüzde aşağı yönlü kırılırsa arkadaşlar önünde En önemli, bakın diğerleri de önemli olan noktalar var ama en önemlisi on dokuz bin yedi yüz. Niye on dokuz bin yedi yüz? Çünkü on dokuz bin yedi yüz elli diyelim. on dokuz bin yedi yüz elli bölgesinde iki yüz günlük hareketli ortalama geçiyor. iki yüz günlük hareketli ortalama geçtiği için iki yüz biliyorsunuz hareketli ortalamanın üstüne attığımız zaman biz boğadayız gibi düşünürüz. Altına attı da ayıya döneriz deriz. Ama haftalıkta da iki yüz günlük üstüne atsaydık tamamen boğa çanları çalacaktı. Ama haftalıkta atamadık. Haftalıktaki yirmi beş binlerde arkadaşlar. yirmi beş bin yüz bölgelerinde haftalıktaki Bollinger, pardon haftalıktaki iki yüz günlük hareketli ortalama diyelim. iki yüz haftalık hareketli ortalama pardon arkadaşlar. Oraya atmamız gerekiyor. Oraya atamadığımız için sert bir geri çekilme yaptı. Ama şu anda önemli bir altımıza destek bölgesi var. on dokuz bin yedi yüz elli bölgesi. Burayı hiçbir halükarda kaybetmemeliyiz bakın. Eğer benim e, yükseliş pozisyonlarını devam ettirebilmem için benim beklentim buranın kaybedilmemesi. Burası kaybedilirse e, yükselen bir trendimiz vardı biliyorsunuz düşüşe. Retesti oraya kadar yapmak isterse arkadaşlar bu bölge on sekiz altı yüz on sekiz yedi yüz bölgesine tekabül ediyor. on sekiz beş yüz diyelim arkadaşlar, daha doğru olur. Oradan sonra o kale gelir ama dediğim gibi on dokuz yedi yüzün kaybedilmesi benim için e, düşüşün başlıyor diyebilmemizin asıl noktası. Şimdi birçoğunuz diyecek ki hocam ya işte orasına gelene kadar üç bin, üç bin dolarlık bir marj var. Arkadaşlar bu piyasa böyle maalesef. Çünkü bizim en güçlü desteğimiz iki yüz günlük hareketli ortalama. Onun geçtiği seviye trend belirleyicidir. Trendin döndü demesi için iki yüz günlük hareketli ortalamayı kullanırız. Onun altındayken ayı, üstündeyken boğa konuşulur. Bu piyasa böyledir. Ondan dolayı benim en güçlü oraya kadar salar mı? Bir şey diyemem arkadaşlar. Ama <clears throat> Bitcoin tekrardan yükselişe geçmek istiyorsa bana sorarsanız yirmi bir dört yüzde yirmi iki bin beş yüz bölgesini kesinlikle kaybetmemesi gerekiyor. Buralarda akümüle olup insanları korkutup ufak bir iğne atıp yukarı çıkacaksa çıkması gerekiyor. Bana göre yükselişler devam ediyor, baskılanıyor arkadaşlar. Kim tarafından baskılanıyor? Şimdi bunu anlatalım. Bundan önce F E D tarafından baskılanıyorduk arkadaşlar, tamam mı? Bakın burada söylediklerimizi birçok kişi anlatmaz. Bundan sonra önemli, dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Bakın burada daha öncesi F E D bizi baskılıyordu. Niye? F E D bütün piyasaları baskılıyordu. Ee, burası daha riskli bir piyasa olduğu için burası daha çok etkileniyordu. Sonrasında F E D S M, e, buraya baskıladığı zaman S and P beş yüzde, Dow Jones'u da, Nasdaq'da hepsini baskılıyordu. Avrupa ülkelerindeki bütün e, o büyük şirketleri de baskılıyordu arkadaşlar. Tabii Avrupa tarafından bir artık e, şikayet geldi, isyan geldi. Artık dediler ki F E D'e yeter, bizi bitirdin. Biraz daha faiz artışına gidersen biz batacağız dediler. Ondan sonra F E D sıfır yirmi beş yapmaya devam etti ama açıklamalarını güvercine çekmeye başladı arkadaşlar. Yarı şahin yarı güvercin. Bir şahin açıklama geliyorsa peşine bir güvercin geliyordu. Eskiden böyle değildi. Eskiden öyle sert açıklamalar geliyordu ki Bitcoin'i baskılıyordu. E, S and P beş yüz Dow Jones'u da baskılıyordu. Nasdaq'ı da baskılıyordu. Biz de Nasdaq'la vesaire koordineli ilerliyoruz. Onlar bir düşünce üç düşüyoruz.
Onlar bir yükselince de üç, üç yükseliyoruz genelde arkadaşlar. Öyle bir piyasanın içerisindeyiz. Şimdi S-, e, Fed ne oldu? Elindeki gücü azaldı. Çünkü A B D borçlanması sıkıntılı. A B D şu anda dünyanın en büyük borçlanmalarını ya- yaşamaya başladı arkadaşlar. Bu borçlanma nasıl gidecek? Para basacaklar. Anladınız mı? Bakın bu borçlanmanın sonu resesyon. Resesyonun sonucunda da para basmak zorunda kalacaklar. Bu para basmadan önce ne olacak peki? Para basmadan önce arkadaşlar Fed'in üç kere daha, yani iki kere ya da üç kere daha sıfır virgül yirmi beş arttırmasını düşünüyorum, tamam mı? üç kere arttırdıktan sonra artık küreseldeki konjektürü de etkilediği için iyi insanlara ciddi anlamda, sadece küçük firmalar değil büyük firmalara ciddi anlamda zarar verdikten, işsizlik sayısını iyicene tavana vurduktan sonra, enflasyonun biraz daha önüne geçtikten sonra bu olayı ee, düzeltmeye çalışacak. Nasıl borçlanmasını düzeltecek? Para basacak, açacak. E, diyecek Fed sen bu kadar para bas, sen bu kadar şey yap. Para basmaya bir başlayacak arkadaşlar. Bu paralar nereye girecek? Kriptoya girecek. Ama hepsinin bir döngü süreci var. Bunların hepsi arkadaşlar strateji. Siz sanıyorsunuz ki bunlar bilinmiyor mu yani? İnanıyor musunuz bunların bilinmediğini? Amerika'nın enflasyonu buraya çıkacağını, sonra buradan şuraya kadar baskılayacağını, nereye kadar baskılayacakları bile biliyorlar arkadaşlar. Bilmiyorlar diye sizi kandırıyorlar. Para onlarda. Amerika istesin arkadaşlar yarın her şeyi değiştirebilecek güçte. Para onlarda. İnanma, inanılmaz borçlanmış durumdalar. Anladınız mı? Bazı şeyleri yapamıyorlar. Bazı şeyleri yaparken diğer küresellere de zarar veriyorlar. Evet güç onlarda ama eskisi gibi değil dünya yapısı da. Dünya değişiyor. Diğer ülkeler de güçlü. Onlar da onlara karşı çıkabiliyor. Burada şu an Amerika görevini kripto paralara yönelik arkadaşlar görevini S E C'e bıraktı. Dedi ki Fed, biz baskıladık baskılayacağımız kadar, artık çok şahin açıklama yapamıyoruz. Biz şahin açıklama yaptığımız zaman firmalar iflas eşiğine gidiyor. Bizim firmalarımız dünyanın en büyük firmaları. Biz bunları korumamız lazım. O yüzden bir taraftan da güvercin olmaya çalışacağız dediler. Herkes sert açıklama beklerken güvercin açıklama. İçinden bir, bir tanesi belki serttir arkadaşlar. Diğerleri güvercin, yani bir tanesi şahindi, diğerleri güvercindi. Ondan sonrasında Fed ne yaptı? Olumlu açıklama yapmasına rağmen peşine bir baktık arkadaşlar. Kripto düşüyor. Niye düşüyor? Çünkü S E C Başkanı televizyona çıkıyor. S E C Başkanı diyor ki Ethereum'u menkul kıymet olarak değerlendiriyoruz. Dava açmaya hazırlanıyoruz diyor. Bakın her şey güzel gidiyor. Bitcoin yükseliyor. yirmi beş bin iki yüz tepesini yaparken birisi çıkıyor şunu söylüyor. Ve önemli bir kişi. Biz Ethereum'u menkul kıymet olarak görüyoruz diyor. Tak piyasayı tekrardan düşürüyorlar. Bunları algılamamız lazım, anladınız mı? Niye bunlar oluyor? Çünkü döngünün zamanı gelmedi. Ben buna inanıyorum, anladınız mı? Hesaplar olmuyor arkadaşlar şu an. Her şeyin bir zamanı var. Zaman gelmedi. Zaman gelmediği için de bu adamlar baskılamaya çalışıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz Bitcoin tekrardan yirmi dört yirmi beşlere doğru hareket edecek. Boost şeyini patlattılar. U S D T'yi patlattılar. Durmadan bunlarla ilgili F U D haberler yaydılar. Ondan sonra tam bir daha şey olacak.
Bir ülke tarafından, İsviçre miydi, İsveç tarafından mı? Tam hatırlayamıyorum ülkenin ismini. Bitcoin'e e, Bit, e, Binance'la ilgili bir F U D yayıldı. Binance'ın e, işte bir iki yüz milyon mu ne o civarda bir parayla ilgili şeyini açıkladılar. Yani öyle F U D'lar yayılıyor ki baskılamak için bunları yaparlar ama Amerika tarafının unuttuğu bir şey var. Hong Kong Haziran ayında piyasaya girecek arkadaşlar, tamam mı? Hong Kong piyasaya girdi. Bir iki ay piyasayı böyle süzdü. Bir iki ay sonrasında Çin'e bir sinyal çakarsa, hadi biz e, olumlu görüyoruz derse, Çin piyasaya tekrar girerse Amerika'nın planladığı oyunlar başına çöker. Her şey erkene döner arkadaşlar. Dönebilir diyelim. Döner e, netlik oluyor, dönebilir. Eğer öyle bir mesaj alırsa, çünkü Çin'in ekonomisi çok büyük. Çin'in ekonomisini baskılamak için S E C zaten böyle bu sefer çıktı durmadan Ethereum'a menkul kıymet falan baskılamaya çalışıyor. Bunları anlam anlamamız lazım arkadaşlar. Bakın bu söylediklerimi birçok kişi yani kendi ücretli Telegram'larında vesaire anlatırlar. Anlatırlar mı onu da bilmiyoruz. Yani baktığımız zaman bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmediğimiz sürece biz sıkıntıdayız. Amerika resesyona girecek mi? Ben resesyona gireceğini düşünüyorum. Bakın yani resesyona gireceğini düşünüyorum. Resesyona girdiği zaman piyasaların dump yaşayacağını düşünüyorum. Yükselişin biteceğini düşünüyorum. Ve sert bir şekilde geri çekileceğini düşünüyorum. Sonrasında resesyon artık yavaş yavaş elegant yani e, iptal etmesiyle birlikte, e, resesyonun bitmesiyle birlikte asıl ralliye gireceğimiz dönemin o zaman düşünüyorum. Yani tekrardan söylüyorum bakın. Ben tekrar bu eğer belli bir yükseliş devam edecekse, tamam mı arkadaşlar? Bu yirmi beş olur, otuz olur, otuz beş olur. Belli bir noktaya kadar gidip Amerika'nın resesyona girmesiyle birlikte, yani önce sabitleyecek. Bak önce sıfır yirmi beşleri verecek. sıfır yirmi beş bitirecek, sabite geçecek. Sabite geçtiği zaman artık biz faiz arttırımını iz-, yapmayacağız, izleyeceğiz dediği zaman piyasayı, bu üç dört ay sonra olabilir, beş ay sonra olabilir. Yani süreç değişir arkadaşlar. Sabit kaldığı zaman kripto paralarda tekrardan yükseliş göreceksiniz. Sonrasında A B D tarafından biz, e, tek, e, enflasyonu geri çekeceğiz diyeceğiz. Ya şey, pardon, faizi geri çekeceğiz, düşüreceğiz demeye başladığı an herkes yükselişi beklerken bu sefer sert bir şekilde düşüş bekliyorum. Bu benim kendi kişisel düşüncem. Çünkü A B D o zaman resesyona girecek arkadaşlar. O yüzden faiz indirimi yapacaklar. Resesyona girdiği için tekrardan ü-, yani, e, S and P beş yüz, Dow Jones'a vesaire para akmasını isteyecekler. Bu geri düşerken hop A B D'de resesyona girecek. Bitcoin de geri çekilme yaşayacak. Son bir sert çekilme yaşayacak o dönemde. Sonrasında yükseliş zamanla hızlı bir şekilde başlayacak. Biz bunun neresinde olacağız? Önemli olan nokta o. O bölgeyi, o tarihi iyi analiz etmemiz lazım. Çünkü o zamana kadar Bitcoin otuz beşe de çıkabilir, kırka da çıkabilir. Buralarda da olabilir. Buralarda olursa kötü senaryo. Niye? Yeni bir dip bulabiliriz. Ama o bölgede otuz beşlerde kırklardaysak tekrardan çok sert geri çektirebilirler. O zaman da biz elimizden geldiğinde beklentimizi paylaşmaya çalışırız. Tabii ben bu ilk beklentimi arkadaşlar Kimseye yalan söylemeye gerek yok. V I P kanalında yapıyorum. Çünkü biz orada bir çekirdek kitle kurduk arkadaşlar. Para için değil. Sağ olsunlar bizim e, ücretsiz Telegram'daki arkadaşlarımız dün bize şunu teklif etti. Hatta göstereceğim arkadaşlar. Bakın Lütfü Bey demiş ki, bunu dün attı arkadaşlar. Arkadaşlar hocamız çok değerli bir insan ve bizler için büyük emekler harcayarak araştırma yapıyor ve çok faydalı bilgiler veriyor. YouTube'dan reklam da almıyor. Şayet hocam siz de uygun görürseniz katıl tarafında video yaparsanız ben kendi adıma destek verebilirim dedi. Bakın ne kadar güzel bir şey. Yani cebinden belli bir miktar diyor ki siz videonuzu biz destekleyelim hocam. Biz buradaki kişiler olarak katıl açın, biz maddi olarak destekleyelim. Bizim derdimiz maddiyat değil ama bakın. Bizim verdiğimiz cevap da burada arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ederim. Katıl açmayı düşünmüyorum. YouTube para, YouTube'u para için yapmıyorum arkadaşlar. İçimden geldiği için sizlere yardımcı olmak için yapıyorum. Yani arkadaşlar biz şunu göstermeye çalışıyoruz. Benim derdim YouTube'da katıl açayım. İşte bin kişi gelsin. Ben bunlardan para alayım. Koyayım oraya elli yüz lira butonlar. bin kişi gelsin ben burada günümü çevireyim. Bilmem ne yapayım değil. Tabii ki herkes para kazanmak ister. Emek veriyorsun, şey yapıyorsun. Ama ben burada genel bir kitleye hitap ediyorum. O yüzden benim için şu an bu önemli değil. Benim kendi işim farklı. Ben bunu hep söylüyorum. Tamamen bir gün işim YouTube olur. O zaman YouTube'dan para kazanırım. İşim bu derim. Ama ben burayı hobi olarak yapıyorum. Bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum nacizane. Ben bir tek benim ücretli kanalım olarak V I P kanalım var. Onlarla çünkü yaptığım her şeyi birebir paylaşıyorum arkadaşlar, tamam mı? Ne yaptıysam paylaştığım için orada da yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendi yaptıklarımı birebir söylüyorum. Bu anlattıklarımı daha detaylı olarak anlatıyorum. Daha detaylı olarak analizler yapıyoruz. Daha detaylı olarak ne zaman alınabilir, ne zaman satılabilir, paramızı nasıl korutun-, kor-, e, koruruz? Bizim stratejimiz o. Parayı yönetebilmek. Ben bunu V I P'de de söylüyorum. Bizim tek amacımız paramızı yönetebilmek. Para kazanacağız Allah'ın izniyle ama parayı doğru yönetemezsek daha az kazanacağız. Daha çok nasıl kazanırız diye, daha çok nasıl o paramızı büyütürüz diye uğraşıyoruz. Stratejimiz bu. Yoksa herkes destek ve direnç çeker. Ben burada birçok dik-, dikkat ettiğiniz zaman destek ve dirençleri söylüyorum. Bilgisayardan çiziyoruz. Burada daha hızlı olduğu için ç-, söylüyoruz ama önemli olan şey bu değil. Yani biz de bunun, e, bilincinde olduğumuz için önemli olan şey para yönetimi arkadaşlar. Bütün büyük, e, bakın Koç'a bakın, Sabancı'ya bakın, dünyada birçok firmanın büyük firmalara bakın, Microsoft'a bakın, işte Apple'a bakın. Bunların risk yönetimi birimi vardır arkadaşlar. Riski yönetir. Ve size enteresan bir bilgi vereyim. Bunların başında da Türkleri koyarlar genelde. Risk yönetimi birimlerinin Avrupa'daki başına genelde Türkler olur arkadaşlar. Çünkü Türkler çok iyi risk yönetimi yaparlar. Unutmayın, bu da bir dipnot, e, ufak bir bilgi olsun. Risk yönetimi yapmayı bilmek zorundayız. Bu firmalar bu adamlara milyon dolarlar ödüyor aylık ücret olarak. Niye? Parasını korusun diye. Parasını doğru yönetsin diye. Kaybedebilir, sıkıntı yok. Ama firmayı iflas ettirmesin, firmayı o iflas sürecinde bile çevirip çok büyük karlara geçsin diye. Risk yönetimi, para yönetimi böyle bir şey. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani şimdi bunu söyledikten sonra birçok arkadaş diyecek ki hocam işte biz V I P'ye gelmek istiyoruz. Onlara da buradan cevap vereyim arkadaşlar, ben V I P alımımı durdurdum.
Artık siz deseniz ki hocam işte ben normalde yıllık V I P, altı aylık ve yıllık alıyordum arkadaşlar. Hocam on bin dolar vereceğiz, biz V I P'ye gelmek istiyoruz. Yok arkadaşlar, ben şu an için V I P alımı durdurdum. Bunun sebebi de ben çekirdek kadro oluşturmak istiyordum. Şimdi bakıyorum ee, belli bir çekirdek kadromuz oluştu arkadaşlar. Sayımız çok yüksek değil. Gelmek isteyen çok arkadaş var. Daha üç dört kişi yazdı geçenlerde. Ama istemiyoruz çünkü bizim amacımız o süreçte çok iyi seviyelere belli başlı çekirdek kadrosuyla ulaşmak. Evet, o döngüde inanırım. Bazı kişilere böyle samimiyetine, e, dürüstlüğüne güvenirim. Elimizden gelince de e, o şartlarda eğer ben buna inanırsam V I P'yi tekrar açar. üç beş kişi daha eklerim. Sonuçta ben V I P'yi alacağım sayının arkadaşlar altındayım. Yani şu an ben elli kişi alacağım dedim. elli kişinin bayağı altındayım arkadaşlar. Durdurdum. Niye? Çünkü belli bir şey istiyorum arkadaşlar. Yani oradaki aile ortamımızın bozulsun istemiyorum. Orada bir samimiyet, dostluk, e, muhabbet, sohbet var. Herkes orada arkadaş gibi. O bozulsun istemiyorum. Bazı şeyleri parayla satın alamıyoruz. Gördük işte. Bu deprem olayında hepimiz bunları gördük. Milyon dolarlık evler, milyon dolarlık arabalar tek bir şeyde gitti. Biz bunun bilincindeyiz. Önemli olan şey çok para kazanmak değil, hayatımızı hayatımıza yetebilecek kadar bir para kazanmak. Biz de bunun bilincinde olduğumuz için bazen bu parasal şeyleri ikinci plana atabiliyoruz. Dediğimiz gibi hepimizin para ihtiyacı var arkadaşlar. Milyon dolarlık serveti olan insanların da para ihtiyacı oluyor. Bunda sıkıntı yok ama burada belli bir samimiyet oluşturduysak da bunu devam ettirmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden belli bir süre ara verdim. Belki ilerleyen dönemlerde çok böyle şey olur. Yine tekrardan düşünebiliriz ama şu an için böyle bir şey, e, yani bu şekilde ilerleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar mail veya Telegram'dan yazmanıza gerek yok. Burada da çok yazmanıza gerek yok. Şu an için alımları yapmayacağız. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı uzun tuttuk. Hem içimizi döktük hem de e, güzel bir analiz yaptığımızı düşünüyoruz. Piyasanın kısacası tekrardan şuna bahsedeyim. Piyasa arkadaşlar benim için şu an yükselişte. E, burada düzeltme yapması gayet doğal. Ama önemli olan on dokuz yedi yüzün altına kırmaması. on dokuz yedi yüzün altına kırarsa ben düşüş beklerim. Aslında ben on sekiz beş yüzün altına kırarsa düşüş beklerim ama garanti olsun diye sizin için on dokuz yedi yüz diyorum. Buranın altına düştüğü zaman düşüş beklerim. O zaman yeni dipleri konuşabiliriz ama şu anda ben yükseliş görüyorken size düşüş geliyor beklemem demem hata olur. Evet, buradan o böyle dediğim bölgeleri kaybedersek de bu sefer düşüş konuşurum. Bakın benim temelinde beklediğim düşüş ama ben şu an beklemiyorum sadece. Ben o resesyonla birlikte asıl düşüşün gelmesini bekliyorum. O zamana kadar da yeni kullanıcıların girmesini bekliyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben yükselişi bekliyorum ama ben asıl düşüşü bekliyorum arkadaşlar. Yükselişin olup peşinde resesyonla birlikte düşüşü, sert bir düşüşü bekliyorum. Bakalım beklediğimiz olacak mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.